Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, oldukça güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nakolux Minnoş bebe yünü. Modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şişime 20 ilmek attım. 20 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Bir diş ön yüzden haroşa oluşacak şekilde örgümü ördüm. Ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Abonelikler ücretsizdir. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Örgümüzün ön yüzünden örmeye başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kenar ilmeğinden sonra 6 ilmek ters ördüm. Şimdi 6 ilmek düz örüyorum. Bir tane ördüm. 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 6 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden birinci sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı bir işlem yok. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Model boyunca arka yüzde ilmeklerimiz hep ters örülüyor zaten. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi tekrar ön yüzde ve üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine 6 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 6 ilmek ters ördüm. Şimdi 6 ilmek düz örüyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpi bana doğru aldım. Yine 6 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden 3. sırayı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ve 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Ve bu bizim dördüncü sıramız. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyiz. Ön yüzde ve 6. sırada şimdi burada modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. 1, 2 tane düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 2 tane düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi bir kere örüyorum. Şöyle düz örüyorum. Şişimden ilmeğimi çıkarmadan ipimi doluyorum ve bir kez daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek elde etmiş olduk. Tekrar dördüncü ilmeği de hemen yanındaki ilmeği de yine düz örüyorum. İlmeğimi çıkarmadan şişimden ipimi doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Yine bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. Kalan 2 ilmeği düz örüyorum. Şimdi burada 6 tane düz ilmeğimiz var. Onları yine düz örüyorum. 6 ilmek düz. 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Şimdi yine ters ilmeklerimin üzerine geldim. 2 tane düz örüyorum. Üçüncü düzü örerken düz örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Yine dördüncü ilmeği de bir kez örüyorum, düz örüyorum, doluyorum ipimi şişime, bir kez daha örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp 5. sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve 6. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane tersimi örüyorum. Yine ilmeklerimiz ters örülecek. Sadece tek şey şu üçlü ilmeklerimizi şöyle örmeden, bir önceki sırada artırma yaptığımız ilmekleri örmeden sağ şişimi alıyorum. Ve devamındaki ilmeklerimi yine ters örüyorum. Ta ki şuradaki artırma ilmeklerine kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Yine artırdığımız ilmeklere geldik. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Bunları yine örmeden sağ şişimi alıyorum ve devamındaki ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzdeyiz tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Pardon, buradaki şimdi ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz. Şimdi şu üçlü ilmeğimi bakın şuradaki dolayarak bir önceki sırada dolayarak artırdım. Şu üçlü ilmeğimi sağ şişime alıyorum.
Şu diğer iki düz ilmeğimi şişten çıkarıp sol şişime geri tekrar takıyorum. Bu ilmeğimi şöyle bu tarafa doğru, sağa doğru kaydırıyorum, üçlü ilmeğimi. Ve bunların üçünü şöyle sağa doğru üçünü birlikte örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İki tane düzü örüyorum. Şimdi şuradaki üçlü ilmeğimi de hemen yanındaki sıradaki iki ilmek, iki düz ilmekle yerlerini değiştireceğim. Bu düz ilmekleri şöyle arka taraftan şişime takıyorum. Bu üçlü ilmeği şöyle tekrar sol şişimi alıp sola doğru kaydırıyorum. İki tane düz örüyorum ve bu üçlü artırmış olduğum bu üçlü ilmeği de bu sefer şöyle içten girip sola doğru üçünü birlikte örüp kesiyorum. 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz örüyorum. Şimdi tekrar şu üçlü ilmekle şu iki ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Şu üçlü ilmeği sağ şişime alıyorum. İki tane düz ilmeği sol şişime takıyorum. Şöyle üçlü ilmekle yerlerini değiştiriyorum. Sağa doğru üçünü birlikte örüp kesiyorum. İki tane düz örüyorum. Tekrar bunlarla bu üçlü ilmekle şu iki düz ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Sağ şişimi şöyle arka yönden şu iki düz ilmeğime doğru alıp şöyle yerlerini kaydırıyorum. Düz ilmeklerimi iç tarafa, artırmış olduğum ilmekleri sol tarafa doğru yerlerini değiştirerek örüyorum. İki düz ördüm. Bu üçlü ilmeği de şöyle içten batarak sola doğru yönlerini keserek modelimi şekillendiriyorum. Arka yüzde 8. sıradayız ve kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu aynı zamanda bizim son sıramız arkadaşlar. Modelimiz 8 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Sadece yerlerini kaydırarak yapıyoruz modeli. Şimdi ikinci modelin ilk sırasını da beraber tekrar kurarız. Devamında siz devam edersiniz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın böylece modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. 8. sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurduk. Şimdi kaydıracağız. Şuradaki kısmı şuraya, buradaki haroşalı kısmı buraya.
İlk sırayı hemen birlikte yapalım. Şimdi ilk başladığımızda hemen kenar ilmeğinden sonra 6 tane haroşa örmüştük buraya. Şimdi şu düzü bu tarafa kaydıracağımız için kenar ilmeğinden sonra 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bu kısma da şu haroşalı kısmı kaydıracağımız için 6 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. İpimi arkaya aldım. Yine buraya 6 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar model. Tekrar şurada iki diş haroşayı oluşturduktan sonra aynen şurada yaptığımız işlemleri sırasıyla uygulayarak modeli ilerletebilirsiniz. Sadece yerlerini kaydırarak devam edeceksiniz modele. Ben kamera arkasına da böyle büyük bir parçada da örmüştüm bakın. Bunu da size göstermek istiyorum. Bakın hep yerler kaydırılarak oluşan bir model. Oldukça güzel, oldukça da kolay. 8 sırada bir tekrarlanan, kaydırılarak örülen bir model. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Böyle kabarık kabarık hafif duran, şöyle yakından da göstereyim size. Ben tekstil tipi lastik uyguladım modelin alt kısmına. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Kanalımda bu lastiği örmek isterseniz yapımı var. Böyle oldukça güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Her türlü örgülerinizde kullanacağınız bir model oldu. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, bebek battaniyelerinde, çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde birçok yerde kullanabileceğiniz harika bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.